Bi Haber kanalından herkese merhaba. İngiltere Dışişleri Bakanlığı, Başbakanı Boris Johnson'ın Avrupa Birliği'ne A B alternatif olacak şekilde Doğu Avrupa'daki ülkeleri ve Türkiye'yi içine alabilecek yeni bir siyasi, ekonomik ve askeri ittifak sistemi önerdiği iddiasına ilişkin soruları cevapsız bıraktı. Dışişleri Bakanlığı'ndan A A muhabirinin konuya ilişkin sorusu üzerine yapılan açıklamada, Ukrayna'daki savaşın Rus saldırganlığı karşısında güçlü bir uluslararası sistemin ve birliğin önemini gösterdiği belirtildi. İngiltere ve aynı düşüncedeki dünyadaki ortaklarının, Rusya'nın yasa dışı işgaline karşı birlik içinde olmaya devam edeceği vurgulanan açıklamada, Londra'nın A B ve NATO müttefikleriyle yakın işbirliğini sürdürmeye kararlı olduğu aktarıldı. Yeni birlik iddiası İtalya'nın yüksek tirajlı Corriere della Sera gazetesinin haberinde, Ukrayna ile bazı A B ülkeleri arasındaki gerilimin Davos Ekonomik Forumu toplantılarına yansıdığı ve İngiltere Başbakanı Johnson'ın Avrupa'daki kartları bozma amacı taşıyan bir girişimle sahaya girmeye çalıştığı belirtilmişti. Haberde, İngiltere Başbakanı, A B'ye alternatif olarak yeni bir siyasi, ekonomik ve askeri ittifak sistemi öneriyor İfadesi kullanılırken, başlıkta da Doğu Avrupa'daki bu ittifakın Rusya'ya karşı kurulmasının planlandığı kaydedilmişti. Johnson'ın önerisinin, İngiliz Milletler Topluluğu Commonwealth gibi bir anlamda, Avrupa Milletler Topluluğu olduğu aktarılan haberde, Johnson'ın kafasındaki Avrupa Milletler Topluluğu modeli, İngiltere'nin liderliğinde Ukrayna, Polonya, Estonya, Letonya ve Litvanya'nın yanı sıra ileri bir tarihte potansiyel olarak Türkiye'yi de içerecek değerlendirmesinde bulunulmuştu. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.